Ah, ne güzel bir gün. Burası bir kamp yeri olmalı. Albay ve Domdom horul horul uyuyor. Oh, horoz herkesi uyandırdı. Domdom uyanmak istemiyor. Hadi uyan Domdom. Ah, terliği nasıl da fırlattı. Zavallı horozcuk ne hale geldi. Ah, sonunda uyandı. Nereye gidiyor acaba? Karnı acıkmış olmalı. Kendine kahvaltı hazırlayacak galiba. Suyu doldurdu. Ah, hala uykulu. Ocağı yaktı. Çay yapıyormuş. Süt de ekleyecek. Ah. Hay aksi, süt bitmiş. Olamaz. Ah, kazanda da süt kalmamış. Olamaz. Kovayı alalım. Doğru ahıra. Ah, ne kadar da sevimli bir inek. Hop da buraya alalım, sütümüzü sağalım. Minik yaramazların uyanma zamanı. Acaba yine ne karıştıracaklar? Domdom'un önce elini yıkaması gerekiyor. Ah, sütü görünce iştahları açıldı. Boğa da kendini göstermeye çalışıyor. Oo, ne kadar da güçlü kasları var öyle. Minik yaramazlar aniden yakalandı. Boğa ineğe ne güzel selam veriyor öyle. İnek çok hoş görünüyor. Ah, o da ne? Domdom süt sağmaya çalışıyor. Boğa çok kızgın. Kapıyı aniden açtı. Domdom dikkat et. Kızgın boğa sana geliyor. Domdom'un yüzü bir anda değişti. Minik yaramazlar meraklı bakışlarla olanları izliyor. Acaba neler olacak? Boğa bir anda Domdom'un kovasını aldı. Domdom'un başı gerçekten belada. Bu boğanın amacı ne acaba? Birbirlerine ne güzel bakıyorlar. Oh! Oh Domdom! Oh, oh! Oh, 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 duvarı nasıl da tosladı. Albay! Oh! <laughs> Albay bu duruma nasıl da kızdı. Ah, minik yaramazlar yine yakalandılar. <laughs> Albayla Domdom şeker kamışlarını topluyorlar. Nereye götürüyorlar acaba? Etrafım şeker kamışıyla sarılı. Kesmeye ne dersin? Sakin olun çocuklar, yavaş! Araba şeker kamışıyla doldu. Domdom ve Albay'ın gözlerindeki para çuvalları mı? Domdom kendini zengin hayal ediyor. Albay da altın kolye ve bileziklerle. Minik yaramazlar da merakla onları izliyorlar. Şeker kamışlarını şeker çuvalları olarak hayal ediyorlar. Hadi yakalayın! Domdom taşımakta zorluk çekiyor. Albay hızını alamıyor. Oh! İyice ağırlaştı. Ah, o da ne? Minikler arabayı kaçırıyor. Neler oluyor Domdom? Şeker kamışlarını götürdüler. Aa! Albay ve Domdom çok kızgınlar. Buraya gelin. Oh, bir anda durdular. O da ne? Ahıra mı gidiyorlar? Hadi peşlerinden. Tamam mı? Girelim mi? Ah, hadi girelim. Ah, oh, neler oluyor? Lezzetli görünüyor. Teşekkür ederim dostum. Çok lezzetli. Amma da tatlıymış. Minik yaramaz fazla yedin galiba. Albay ve Domdom içeri gidiyor. Arabayı alalım. Ah, kim var burada? Dur! Çok korktum. Ne yapacağız? Sus! Sus! Ah, sakin ol, tamam. Sus! Bak, bak şeker kamışı. Bak, al, al. Oh, oh, çok acıdı. Oh. Oh. O ses de ne? Ses dışarıdan geliyor. Şimdi sizi yakalayacağım. Buraya gelin. Domdom çok korkuyor. Kaçın! Aha, arabayı alalım. Aa! Çabuk, boğa peşimizde. Aa! Domdom eline ne geçerse boğaya atıyor. Ah, çömlek boğanın kafasına geldi. Hala peşimizde. Oo, direğe çarptılar. Boğa direği yakaladı. Gelin buraya.
Peşinizdeyim. Oh, oh, o da ne? Uçan boğa! Aa! Albay ve Domdom çok korktular. Minik yaramazlar korku dolu gözlerle bakıyorlar. Uzaklaşalım. Boğa bir anda delikten çıktı. İş bitti. Albay ve Domdom, o ne hal? <laughs> Yemekler lezzetli görünüyor. Minikler yine iş başında. O da ne? Sandalyenin iplerini kestiler. Başardık. Ah, sandalyenin ipleri kopmuş. Oh, canımız acıdı. Bu arada minik yaramazlar yemekleri almışlar. Ah, yemekler gitti. Albay ve Domdom çok kızdılar. Şimdi görürsünüz. Ah, ah, ah. Minik yaramazlar nasıl da korktular. Ah, o da ne? Uyuyorlar. Albay, sessizce çıkalım. Tamam. Ah, ne yaptın minik? Boğa çok sinirli kalktı. Albay ve Domdom hızlıca kaçıyorlar. Oh! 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 Kaçarken boğaya da çarpıyor. <laughs> Boğa da kendini kaybetti. Nasıl da mutlu oldular. İnek de çok korktu. Kovayı hızlıca aldı. Kovalar da sütle doldu taştı. Bu sütleri alıp hemen gidin buradan. <laughs> Boğa uyandı. Yok yok, hayır uyanamadı. Yaramazlar şaşkın şaşkın bakıyorlar. Kaç kaç kaç! Yemek hazır. Oh, sakın onu yeme. Önce şükredelim. Beraber yapalım. Minikler Albay ve Domdom'a bakıyor. Yemeği yakalayalım. Ha, yemeğim nerede? Domdom, benim tavuğumu mu yedin yoksa? Hayır, ben yemedim. Ben de jöleyi alırım o zaman. <laughs> Hadi aşağı inelim. Aa, oh, oh, kim o? Oh, jöle nerede? Domdom sen mi aldın yoksa? Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Ha? Yemek dolusu masa nerede? Minikler her şeyi silip süpürdü.
Oh, üstümüze ne geliyor? Aa, oh. Kaçalım. Ah, bir dakika. Oh, şunu da yiyelim. Oh, şunu da. Sizi de şöyle çevirelim. <laughs> Plan yapmamız lazım. Hadi gidelim. Kameralar tamam. Evet, şimdi neler olup bittiğini görebileceğiz. Ha, işte oradalar. Yemeklerimizi alıyorlar. Oh. Neler oluyor? Ha? Oh. Çay vakti. Şeker yerine acı biber mi? Alo? Miniklerden biri şeker yerine acı biber koydu. Aa, şimdi anlaşıldı. Of, Albay ve Domdom bizi izliyor. Buradan ayrılma zamanı. Eşyalarımızı alalım. Hayır, şöyle yapacağız. Ne yapacağız? Elektriği keseceğiz. Böylece bizi kameralardan göremeyecekler. <laughs> İşte bulduk. Ah, bu ışık da ne? Koca köpek. Yakalandık. Ah, ne yapacağız? Buldum. Gidelim. Yukarıya bakın. Elektrik tellerini keselim. Hadi yapalım. Aa! Bir de sen çık bakalım. Aa! Oh, oh. Bir düşüneyim. Şu arabayı çalıştıralım. Oh. Başardık. <laughs> Oh, koca köpek. Oh, elektrik neden kesildi? Minikler mutfakta. Aklıma bir fikir geldi. Gece görüş gözlüğü takalım. Hadi siz de takın. Oh. Oh, buzdolabını gördüm. Hadi gidelim. Şalteri kaldırayım. Oh, oh, çalışmıyor. Elektrik direği devrilmiş. Oh, oh, teller de kesilmiş. Oldu galiba. Oh, oh.
Baykuş da evi gözlüyor. Yaramaz minikler. Aa, oh. Yakaladım seni. Hadi gidip kurtaralım. Aa, oh, oh. Yakaladım sizi. Gelin buraya. O da ne? Domdom miniklerin kaçmasını engelle. Aa! Yakaladım. Oh, neler oluyor? Oh, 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 oh. Ne yapacağız? Aklıma bir fikir geldi. Oh, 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 yandık. Aa! Şunu alayım. Aa, oh. Kaçın! Bir fikrim var. Ağla yakalayalım. Ah, kurtuldu. Ne yapacağız? Ha, buldum. Domdom baykuş kılığına gir. <laughs> Baykuş Domdom. Ne güzel bir kuş. Hadi beraber uçalım. Oh, nasıl yapacağım? En iyisi kaçayım ben. Aa! Oh, yakaladım seni. Oh. Aa, beni kandırdın. Baykuş dur. Bırak onu.
Aklıma bir fikir geldi. Biz buradayız. Yakalayacağım. Oh, kaçacak yer yok. O ses de ne? Mutfağın haline. O minikler yakalanmış. Hemen kurtarmalıyım. Git buradan. Oh. Valizlerini hazırlamış orayı terk ediyorlar. Otobüs de geldi. Güle güle minikler, yolunuz açık olsun. Yağmur çok şiddetli yağıyor. Gök gürültüleri her yanı aydınlatıyor. Domdom yağmurluğunu giyinmiş, şemsiyesini almış dolaşıyor. Aa, oh, şimşek çarptı. Aa! Minikler korku filmi seyrediyor. Domdom da geldi. Minik onu görünce çok korktu. Domdom, bu ne hal? Oldukça kızgın. Ah, minikler şaşkın. Ah, yine çarpıldı. <laughs> Eyvah, iyice sinirlendi. Gelin bakalım, şimdi sizi yakalayacağım. Ah, o da ne? Ah, bu bir kurbağa. Kimsenin haberi yokken içeri giriverdi. Ah, acıkmış sanırım. Domdom hala minikleri yakalamaya çalışıyor. Ah, birileri attı. Dikkat et Domdom. Olamaz. Oh. Zavallıcık ne hale geldi? Neler olmuş burada? Siz mi yediniz her şeyi he? Her şey darmadağın. Tüm yiyecekler bitmiş. Doğru söyleyin, siz mi yaptınız? Hayır, hayır, biz yapmadık. Hayır. Aa! Domdom tekrar çarpılmaktan çok korkuyor. Açın kapıyı! Açın! Domdom bak buzdolabı ne halde? Siz mi yaptınız? Hayır, hayır biz yapmadık. O da ne? Ne yaptın Domdom, sakin ol. Aa, yine çarpıldı. Hey, şu ayak izlerine bakın. Kimin bunlar acaba? Büyüteçle bakalım.
Kalk çabuk Domdom. Yoksa senin ayak izin mi bunlara? Oh, oh. Bak, tabii ki hayır. Domdom, bunlar sana mı ait yoksa? Bak, benim değiller. Bize mi ait yoksa? Uymadı. Kim yaptı bunu, kim? Aa! Aa, hayır, kurbağa elektrik düğmesini yemiş. Etraftaki her şeyi yiyip bitirecek. Domdom onu yakalamaya kararlı. Aha! Minikler de arkasında. Bakın ne yapmış. Bunu yapan bir canavar olmalı. Oo, iyice korktular. Ah, korkudan kendini kontrol edemedi Domdom. Aa, fener sayesinde dev gibi göründü kurbağa. Bizimkiler çok korktu. Eve girmeye korkuyorlar. Ah, neyse ki ev boş. Hadi gidip biraz uyuyalım. Aa, bu odanın hali ne? Her şey mahvolmuş. Ah, Domdom banyo yapacak. Ah, olamaz. Olamaz. Kurbağa küvetteymiş. Ah, Domdom'u gıdıklıyor. Aa! Ah, Domdom onu sabun sandı. Aa! Oh! Oh! Bu sefer korkudan bayılabilir zavallıcık. Miniklere ne gördüğünü anlatmaya çalışıyor. Minikler ona inanmadı. Biri gidip bakacak. Orada hiçbir şey yok. Nasıl olur, gördüm onu orada. Tıpayı çıkarıp suyu boşaltırsam ortaya çıkar. Hey sen! Ha, bu da ne? Aa! Aa! Oh! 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 Ona ne oldu acaba? Bizimkiler görev başında.
Dağılın! Aha, ortaya çıktı. Dur! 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 İleri! Oh. Hadi bakalım, size meydan okuyorum. Oh! Gel buraya minik şey. Oo, kurbağa savunmaya geçmiş. Oh, oh. Oh. Oh, fırını boyladı. Şimdi seni yakalayacağım. Oh, oh, oh. Oh. Bir türlü zapt edemediler. Oh, oh. En güçlü benim. Bizimkiler çok kızdı. Oh. <laughs> Hey, buradayım. Oh. Ah, sonunda pes ettiler galiba. Nefis yumurta. <laughs> Kurbağaya hizmet ediyorlar. Hey dostum, ona vuramazsın, tamam mı? Aa! Oh, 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 oh. Oh, oh. Bu kurbağa gerçekten inanılmaz.